Ramazan'ın ilk gününden merhabalar. Bugün sizler için harika bir tavuklu makarna tarifimle geldim. İsterseniz bu tarifi pilavla da deneyebilirsiniz. Hadi tarifime geçelim. Öncelikle bir tüm göğüsü üzerinin derisini soyup hazırlıyorum. Tüm olduğu için ben ortadan ikiye kesiyorum. Eğer sizinki parça parçaysa ortadan ikiye kesmenize gerek yok. Ortadan ikiye kesmiş olduğum e, tavuk göğsümü tekrardan e, ortadan ikiye olacak şekilde kesiyorum. Toplamda dört parça olacak şekilde kesiyorum. Videoda izlediğiniz gibi. Tavuğumu bu şekilde dilimledim, hazır. Sonra tavuğumu güzelce yıkadıktan sonra suyunu tamamen süzdürüyorum. Ben tavuğu yıkayanlardanım. Süzdürüp hazırlamış olduğum tavuğumu tabağımın içerisine alıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı da kajun baharatı ekledim. Kajun baharatı isteğe bağlı. Bir tatlı kaşığı da kekiğimi ekledikten sonra hepsini birlikte birbirine yedirerek tavuğumu sosluyorum. Tavuğumu sosladım, hazır. Başka bir tabağımın içerisine iki yemek kaşığı un alıyorum ve tavuklarımı arkalı önlü videoda gördüğünüz gibi önlü arkalı buluyorum. Tavuklarımı bu şekilde hazırlıyorum. Yanmaz yapışmaz tavamın içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum ve tavamı iyice ısıtıyorum. İyice ısınmış tavamın içerisine tavuklarımı alıyorum. İyice ısınan tavamda tavuklarımı mühürlüyorum. Arka tarafını ters çevirip o tarafını da pişirdikten sonra iki tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum ve kapağını kapatıyorum. Orta ateşte arkalı önlü tamamen kızaran, kızarana kadar tavuklarımı pişiriyorum. Tavuklarım pişerken ben de o esnada makarnamı haşlıyorum. Makarnamızı klasik olacak şekilde haşlıyoruz. Dilerseniz yanına pirinç pilavı da kullanabilirsiniz. Daha da lezzetli olacaktır. Bugün biz kremalı makarna tercih ettik. Tavuklarım gördüğünüz gibi böyle nar gibi kızarınca, iki tarafı da kızarınca tavuklarımı tavadan alıyorum. Kızaran ta- tavuklarımı tabağımın içerisine alıyorum. Tavuklarımı kızarttığım tavamın içerisine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekleyip bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı da domates salçamı ekleyip birlikte kavuruyorum. Kavrulan salçamın üzerine çok az domates sos ekliyorum. Domates sos isteğe bağlı. Domates sos eklemeseniz de olur.
Domates sosum piştikten sonra bir paket kremamı ekliyorum. Kremamı da birazcık ısıttıktan sonra çok az rendelemiş olduğum kaşar peynirini ekliyorum. Kaşar peynirimi de ekledikten sonra altını kısıyorum ve haşlamış olduğum makarnamı üzerine ekliyorum. Makarna tercihi size kalmış. İstediğiniz makarnayı tercih edebilirsiniz. Makarnamı da sosla iyice karıştırdıktan sonra altını kapatıyorum ve servise hazır. Makarnamı servis tabağıma alıyorum ve tavuklarımı dilimleyip makarnamın üzerine servis yapıyorum. Toplam dört kişilik bir menü oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Daha fazla tarif için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.